Selamun aleyküm. Hayırlı günler. Bugün ne yapacağım? Bugün Käsekuchen pastası yapacağım. Öncelikle 180 gram bir su bardağından biraz eksik unum var. 70 gram tereyağı, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 tane yumurta, 1 cimdik tuz atacağım. 75 gram kadar şekerim var. 1 yemek kaşığı kakaom var. Şimdi yapacağız. Bunları, malzemeleri, bütün malzemeleri mutfak şefine koyalım. Tabii ki mutfak robotu olmayanlar elinde de yumurabilir. Benim birazcık acelem olduğu için ben makinede yaptım. Thermomix'te yaptım yani. Kabartma tozumu ilave edeyim. Şu kadarcık bir tuz. 2 tatlı kaşığı vanilya şekeri ilave ettim. Ve kakaomu. Şimdi ne yapalım? Thermomix'ini çalıştıralım. 5 dakikaya. Hamurum oldu. Kekimiz yani. Kekimiz oldu. Kek hamurumuz. Şimdi şöyle boşaltacağım. Ben işe gidip geldiğim için biraz fazla zamanım olmuyor. Sizler tabii ki mutfak şefi olmayanlar elinde güzelce yumurabilir. Çok zamanınızı almaz. Ama işe gidip gelince böyle biraz zaman olmuyor fazla. Kolayıma geliyor daha doğrusu. Şöyle hamuru bir toparlayalım. Ve kalan unlarımızı da alalım. Şöyle küçücük bir parça ayıracağım. Üstüne koymak için. Şimdi ne yapacağız? Tepsiye bu şekil Hamurumuzu yayacağız. Elimizle şöyle kenarlarına yapıştıralım hamurumuzu. Şöyle bir düzleyelim. Evet, şimdi iç kremasını hazırlayacağım. 1 kilo kıvam var, 1 kilo bio limonum var ve bunu rendeleyeceğim. Suyunu sıkıp kıvamın içine koyacağım. Mümkünse bio olsun limonumuz. Evet, bıçakla keselim. Küçük bir tabağımıza alalım ve limonumu sıkacağım. 1 kilo kıvamı şöyle bir kaba alacağım. 50 gram nişastam var. Limon kabuğu rendesi. Yarım limon suyum var. Ben yine bir kaşık vanilya şeker ilave edeceğim. Ve bir karıştıracağım şöyle. Kıvamımızı mikserle 1-2 dakika kadar çırptım. Ya karıştırdım yani. Şimdi ne yapacağız? Önceden hazırladığımız pasta kekimizin üstüne bu şekilde koyalım. Pastamı şöyle bir düzelteyim üstünü. Önceden ayırdığım küçük bir parçam vardı. Böyle dekor olarak üstüne koyabiliriz. Şimdi ne yapacağım pastamı? 200 derecede fırınımı açtım, ısıttım içini. 175 derecede yaklaşık 70 dakika, 1 saat 10 dakika kısık ateşte pişireceğiz. Tabii ki her fırın farklıdır. Kendi fırınınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet hanımlar, pastamız pişti bu şekilde. Yaklaşık 1 saat 15 dakika kadar pişirdim. 170 derecede. Keselim, bir test yapalım bakalım nasıl olacak.
Çok güzel görünüyor. Denemenizi tavsiye ederim. Beğenip de yapanlara afiyet olsun, saygılar.